Zengin bir insanla fakir bir insan arasındaki tek fark zamanlarını nasıl kullandıklarıdır, diyor iş insanı ve yazar Robert Kiyosaki. Zengin Baba Yoksul Baba kitabını çoğu kişi duymuştur. Kitabın ünü Kiyosaki'nin önüne geçti desek sanırım yanlış olmaz. Bu kitapla ilk tanıştığımda beni gerçekten derinden etkilemişti. Evet, okuması basit bir kitap ama içinde barındırdığı dersler çok derin ve bazılarını duymuş olsanız bile tekrarında fayda var. Erken yaşlarınızda bu kitapla ya da bu video ile karşılaştıysanız bence çok şanslısınız. Kitap önemli bakış açılarını sunuyor. Bu kitaptan çıkardığım 9 muhteşem öğretiyi bu videoda bulacaksınız. Maddi sıkıntıların temel nedenlerinden biri çoğu insanın sadece masraflarını düşünmesi. İnsanların çoğunluğu sürekli olarak para biriktirmenin yollarını arıyor. Ancak daha fazla para kazanmakla pek de ilgilendikleri söylenemez. Tasarruf elbette iyi bir fikir. Bunda şüphe yok. Fakat asıl odak noktası gelirinizi nasıl arttırabileceğiniz özelinde olmalı. Zengin insanlar para biriktirmenin ötesinde parayı doğru bir şekilde yatırım yaparak değerlendirir. Hepsi akıllıca yatırım yapar ve daha fazla gelir akışı oluşturmakla meşgul olur. Zengin zihniyetine sahip insanlar paralarının kendileri için çalışmasına izin verirler. Evet, en vurucu nokta bu cümle sanki ve burada bazı sırlar saklı. Şahsen bu bakış açısını ilk gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Hatırlarsanız şu kartta da çıkan video özelinde neyi öğrendiğinizde vay be keşke şunu daha önce öğrenseydim süper olurdu dediniz sorusuna ilişkin benim finans alanında vereceğim cevaplardan biri bu olurdu. Paranın sizin için çalışmasına izin verin. Çoğu insan yakınındaki bakkala nazaran birkaç lira tasarruf etmek için uzaktaki bir süpermarkete gider. Ancak gelirlerini nasıl artırabileceklerini öğrenmek için birkaç saatini bile harcamak istemez. Peki neden böyle davranıyoruz? Aslında işin doğasında diğer birçok şeyde olduğu gibi insan psikolojisi saklı. Birçok kişi mevcut harcamalarını azaltarak tasarruf etmeyi yeni gelir kaynakları yaratmaktan daha kolay buluyor. Tasarruf genellikle mevcut yaşam tarzında küçük değişiklikler yapmayı gerektirir ve bu nedenle daha az riskli ve daha az zahmetli. Buna karşılık yeni gelir kaynakları oluşturmak, girişimcilik, yatırım yapma veya ek iş yapma gibi daha fazla çaba gerektiren şeyler risk ve belirsizlik barındırıyor. Bu nedenle birçok insan ömür boyu sıkı çalışmak ve yeni gelir yolları aramak yerine mevcut gelirlerini koruyarak ve küçük tasarruflar yaparak sözüm ona daha rahat bir yaşam sürmeyi tercih ediyor. Burada tercih edilen yol konfor. Konforun yarattığı şey ise bir yanılgıdan ibaret. Diyor ya şair, ormanda yol ikiye ayrıldı.
Ve ben daha az gidileni seçtim ve bütün farkı bu yarattı. Evet, para biriktirmek daha fazla gelir akışı aramaktan daha rahat olabilir. Ancak paranızın sizin için çalışmasını sağlamak sadece birkaç kuruş biriktirmekle kalmayıp önemli bir servet inşa etmenizi sağlayacaktır. Gelirinizi artırmak, giderlerinizi kısmaktan daha önemli. Gayretinizi arttırmak, hayallerinizi bir kenara bırakmaktan daha önemli. Harcamalarınızı azaltmak yerine biraz zaman ayırın ve ek gelir kaynakları oluşturup oluşturamayacağınızı düşünün. Belki de akşamları veya hafta sonları bir arkadaşınızın işine yardım etmek için biraz zamanınız vardır. Ya da belki başkalarına öğretebileceğiniz ve bunun için para alabileceğiniz bazı beceri ve bilgilere sahipsiniz. İçerik veya metin yazarlığı gibi yüksek ücretli beceriler üzerine birkaç kursu tamamlayıp bunları insanlara freelance olarak sunabilirsiniz. Şu kartta çıkan videoda işinize yarayacak bazı somut fikirlerden bahsedildi. Bu videodan sonra ona da uğramanızda fayda var. Açıklamalar kısmına da linki bırakıyorum. Eğer değişime açıksanız ve çalışmaya hazırsanız karşınıza yeni para kazanma fırsatları çıkacaktır. Tek yapmanız gereken bu fırsatlara evet demek ve işleri adım adım halletmek. Para bağımlısı olmayın. Öğrenmek için çalışın. Para için çalışmayın. Bilgi için çalışın. Özellikle gençler genellikle para için bir çalışma döngüsüne girer. Bu apaçık bir tuzak. Mezun oldun. Zaten her şeyi biliyorsun ya da bildiğini düşünüyorsun. Şimdi sıra yüksek maaşlı bir iş bulmaya geldi. Sonunda birçoğu da aradığını bulur aslında. Ancak çok geçmeden paranın düşündükleri kadar tatmin edici olmadığını anlarlar. Sadece Robert Kiyosaki değil, günümüzün en başarılı girişimcilerinin çoğu kariyerlerinin başında ücretsiz çalışmanın ve bu yolla deneyim ve bilgi edinmenin en değerli şeylerden biri olduğunu vurgulamışlardır. Bilgi, özellikle uygulamalı bilgi zamanımızın en güçlü kaynaklarından biridir. Servet inşa etmek ve mutlu bir yaşam sürmek için şarttır. Para kazanmaya çok fazla odaklanırsanız onları göremeyeceğiniz için muhteşem fırsatları kaçırmanız olasıdır. Para her zaman bilgiyi ve akıllı kararları takip eder. Tersinin olması pek mümkün olmamıştır. Özellikle finansal anlamda başarı şansınızı en üst düzeye çıkarmak için sizden önde olan insanlardan bir şeyler öğrenebilmek adına kendinize biraz zaman tanıyın. Bedava da olsa onları destekleyin. Böylece daha sonra onların da sizi desteklemesi için iyi bir nedenleri olacaktır. Arzu ettiğiniz hayatı yaşayan birinin beynine dair fikir edinmekten daha değerli bir şey yoktur. Telefonu elinize alın, insanları arayın ve her zaman başkalarını desteklemek için fırsatlar kollayın. Yeterli bilgi ve deneyime sahip olduğunuzda işinizi, kariyerinizi ve sürdürülebilir servetinizi oluşturmak hayata dair zor dersleri kendi başınıza öğrenmekten çok daha kolay olacaktır. Kiyosaki'ye göre odaklanmak başarana kadar bir kursu takip etmenin kısaltmasıdır. FOKUS. Follow one course. Kiyosaki özellikle gençlere aynı anda birçok projeye odaklanmak yerine bir seferde tek bir şeye yoğunlaşmalarını öneriyor.
Toplumumuzda parlayan nesne sendromu, diğer adıyla SOS, birçok insanın tatminsiz olmasının başlıca nedenlerinden biridir. Bu sendrom sürekli olarak yeni ve cazip görünen şeylerin peşinden koşmayı ifade eder ve odaklanma eksikliğine yol açar. Şu kartta bu konuya kısmen değindik. Sürekli zorlandıklarını düşünen insanlar hep başka bir fırsat arayarak daldan dala atlarlar. Onlara göre her zaman başka yerlerde daha iyi fırsatlar vardır. Bu nedenle mevcut ilgilerini kaybeder ve hiçbir şeyde derinleşemezler. Kiyosaki de ilk defa yatırım yapmaya başladığında bu hatayı defalarca yapmıştır. Ancak sonunda temel kuralları anlayıp başarılı olana kadar pes etmedi. Yatırım becerileri konusunda kendine güven duyduğunda girişimciliğe merak sardı ve gelecek vadeden bir iş modeli bulana kadar çeşitli iş modellerini denedi. Ancak işe yarayan bir model bulduğunda sadece ona odaklandı. Diğer taraftan harika şeyler ve değerli sonuçlar genellikle ilk denemede ortaya çıkmaz. Birçok insan çok erken pes eder ve bu yüzden büyük başarılar elde edemez. Başarının anahtarı birkaç ayda bir yeni fikirlere yönelmek yerine tek bir şeye odaklanıp sabırla devam etmektir. Okulda bize hatalardan kaçınmamız öğretildi. Öğrenciler doğruyu bilseler dahi hata yapmaktan korktukları için risk almaktan ve denemekten kaçınırlar. Örgün eğitimde hata yapmak öğrenme sürecinin bir parçası olarak görülmez. Aksine tamamen kaçınılması gereken bir durum olarak değerlendirilir. Kiyosaki'ye göre çoğu insanın hayatta ve işte başarılı olamamasının ana nedenlerinden biri başarısızlık korkusu. Okulda hatalardan kaçınmak hayati önem taşırken gerçek hayat farklıdır. Hatalar olmadan yeni bir şey öğrenemezsiniz. Başarılı girişimcilerin çoğu sonunda başarıya ulaşana kadar birçok hata yapmış ve çeşitli başarısızlıklar yaşamıştır. Gerçek dünyada en zeki insanlar hata yapan ve öğrenen insanlardır. Oysa okulda en zeki insanlar hata yapmazlar. Kiyosaki diyor ki, 19 yaşında okurken aynı zamanda çalışıyordum. İlk işimdi. Gerçek hayatın 13 yıllık örgün eğitimde öğrendiklerimden ne kadar farklı olduğunu anlamıştım. İşletme okumuş olmama rağmen iş yapmanın gerçekliği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Derslerimin çoğunu hatalar yaparak ve işlerin nasıl yürümediğini öğrenerek geçirdim. Kaybetmekten korkarsanız takdir edersiniz ki kazanmak zor olur. Ancak başarısızlık konusunda endişelenmez ve azimle akıllı kararlar alarak yola devam ederseniz kaybedecek çok şeyiniz olmaz. Başarının anahtarı cesurca risk almak ve hatalardan ders çıkararak ilerlemektir. Edison'un da dediği gibi ben başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan 10.000 yol buldum. Çoğu insan işinde ve hayatta başarısız olur. Çünkü yanlış faaliyetlere ve yanlış hedeflere odaklanmışlardır. Başarılı olmak için güçlü yönlerinize ve yeteneklerinize uygun alanlara odaklanmanız gerekiyor. Hoşlanmadığınız veya iyi olmadığınız bir alanda başarılı olmaya çalışmak, güçlü yönlerinizi kullanabileceğiniz bir alanda başarılı olmaya çalışmaktan çok daha zor.
Başka bir deyişle ilgi ve yeteneklerinize uygun bir işte çalışmak hem daha kolay hem de daha tatmin edici olacaktır. Elbette her şeyi öğrenebilirsiniz. Ancak zayıf yönleriniz üzerinde çalışmak güçlü yönlerinize yatırım yapmaktan çok daha fazla zaman ve enerji gerektirir. Bir balık suyun içinde yüzme konusunda çok yeteneklidir. Su altında hızla hareket edebilir ve nefes alabilir. Ancak bir balığı ağaca tırmanmaya zorlamak onun doğal yeteneklerinin çok dışında kalır ve büyük zorluk yaşar. Aynı şekilde bir maymun ağaçlara tırmanma ve karada hareket etme konusunda mükemmeldir. Ancak bir maymunu su altında yüzmeye ve nefes almaya zorlamak onun için son derece zor ve verimsiz olur. Bu nedenle herkes kendi güçlü yönlerine ve yeteneklerine odaklanmalı ve bu alanlarda gelişmeye çalışmalıdır. Kazanabileceğin oyunu bul ve sonra hayatını onu oynamaya ada ve kazanmak için oyna. Kiyosaki diyor ki, iş dünyasında güçlü yönlerime uygun bir alan bulmam 2 yıldan fazla sürdü ve bu süreçte birçok başarısızlık yaşadım. Ancak ne yapmam gerektiğini anladığımda hızlı bir şekilde geliştiğimi fark ettim. İlginç bir şekilde yaşadığım zorlukları ve mücadeleleri diğer girişimcilerle paylaştığımda onların da benzer hikayeler yaşadığını öğrendim. Bazen sizi hem umutlandıran hem de heyecanlandıran bir şeye odaklanın. Yanlış beklentilerden uzak durun ve fedakarlık yapmaktan çekinmeyin. İyi olduğunuz bir şey yapmak sadece daha kolay değil, aynı zamanda daha eğlencelidir. Bu motivasyonunuzu yüksek tutar ve uzun vadede başarı şansınızı arttırır. Mutluluğun sırrı sevmekten ve yaptığınız şeyden heyecan duymaktan geçer. İşletme okuluna gitmiş olmama rağmen bir iş kurma ve işletme konusunda hiçbir bilgim yoktu. Tarihte ve günümüzde pek çok başarılı kişi formal eğitimden ziyade kendi deneyimlerine dayanarak ilerledi. Steve Jobs Apple'ı kurarken üniversiteden ayrıldı ve kendi kendine öğrenmeye odaklandı. Mark Zuckerberg Facebook'u kurarken Harvard'dan ayrıldı ve pratik deneyimini ön planda tuttu. Günümüzde Elon Musk, Tesla ve SpaceX gibi dev şirketleri kurarken mühendislik ve işletme konularında kendi başına öğrenmeyi tercih etti. Okulla ilgili sorun şu ki sana cevabı verirler. Sonra da sınavı. Hayat bu değil. Gerçek hayat ve özellikle gerçek iş okullarda ve üniversitelerde öğrendiklerimizden çok daha farklı. İş dünyası sadece teorik bilgilerle değil, pratik deneyim ve yenilikçi düşünceyle de şekillenir. Elbette okul eğitimiyle bir iş bulabilirsiniz. Ancak servet kazanmak ve başarılı olmak istiyorsanız kendi başınıza öğrenmeye devam etmeniz gerekiyor. Bill Gates'in Microsoft'u kurarken üniversiteden ayrılması ve sonrasında sürekli olarak yeni bilgiler edinmesi bunun bir örneğidir. Okullar başarısızlıktan kaçınmayı öğretir. Ancak büyük işletmelerin çoğu birçok hata ve başarısızlık deneyiminden sonra başarıya ulaşmıştır. Thomas Edison'un binlerce deneme yaparak ampulü icat etmesi, başarısızlıkların aslında inovasyonun temeli olabileceğini gösterir. Daha yakından baktığınızda başarılı girişimcilerin örgün eğitime pek güvenmediklerini göreceksiniz. Ancak iyi haber şu ki her zamankinden Daha fazla bilgi parmaklarımızın ucunda. Üstelik hem basit hem de çeşitli kaynaklardan öğrenmek ücretsiz. Zengin insanlar ve başarılı girişimciler zamanın en değerli ve sınırlı kaynaklarından biri olduğunu çok iyi kavramışlardır. Bu nedenle zamanı boşa harcamak yerine karşılaştıkları sorunları hızlı ve etkili bir şekilde çözmek için para harcamaktan çekinmezler. Richard Branson'un da dediği gibi zamanınızı doğru yönetmek başarı yolunda atılacak en önemli adımdır. Bu kişiler maddi kaynakları sayesinde asıl hedeflerine odaklanmalarını engelleyen zorlukları aşarlar ve böylece daha büyük fırsatların peşinden gitme imkanı bulurlar. Steve Jobs'ın ifadesiyle en değerli varlığınız zamanınızdır. Onu nasıl harcadığınız hayatınızın yönünü belirler. Ancak maalesef çoğunluk bunun tam tersini yapıyor. Pek çok insan daha ucuz olduğu için küçük sorunlarına saatler harcamayı tercih ediyor ve bu süreçte enerjilerini tüketiyor. Bu insanlar profesyonel destek almanın maliyetinden kaçınırken aslında en değerli varlıkları olan zamanlarını heba ediyorlar. Kiyosaki diyor ki, zengin bir insanla fakir bir insan arasındaki tek fark zamanlarını nasıl kullandıklarıdır. Zamanınızı yanlış aktivitelere harcadığınızda kendinizi yanlış yerlerde bulmanız kaçınılmazdır. Oysa zamanınızı ve enerjinizi öncelikli hale getirdiğinizde yalnızca anlamlı ve etkili faaliyetlerde bulunursunuz. Bu da istediğiniz hedeflere çok daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olur. Ünlü yazar Peter Drucker'ın da dediği gibi verimlilik doğru şeyleri yapmakla ilgilidir. Zaman yönetimi ve doğru önceliklendirme sizi başarıya götüren yolda en güçlü müttefikleriniz olacaktır. Kiyosaki'ye göre sürekli hayal enerjiyi tüketir. Ancak eylem enerji yaratır. Çoğu insan bir şeylerin olmasını sağlamak yerine zamanını hayal kurarak ve istediği şeyin olmasını ümit ederek harcar. Onların fikirleri, umutları ve hayalleri olur ama eylem planları olmaz. Uygulama olmadan en iyi fikrin bile hiçbir değeri yoktur. Bir şeyi sürekli hayal etmek ve onu elde edememek motivasyonunuzu ve enerjinizi bitirir. Büyük ve kararlı adımlar atmak hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Sürekli hayal kurmak yerine şu adımları izleyin. Mevcut durumunuzu değerlendirin. Nerede olduğunuzu açıkça anlayın. Güçlü ve zayıf yönlerinizi belirleyin. Hedeflerinizi tespit edin. Nereye gitmek istediğinizi net bir şekilde tanımlayın. Spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı yani SMART hedefler koyun. Eylem planı oluşturun. Hedeflerinize ulaşmak için detaylı ve uygulanabilir bir plan yapın. Adım adım ilerlemeyi hedefleyin. Harekete geçin. Planınızı uygulamaya başlayın. Her adımı atarken kararlılığınızı ve enerjinizi koruyun. İlerlemenizi izleyin ve ayarlamalar yapın. Düzenli olarak ilerlemenizi değerlendirin ve gerekirse planınızda düzenlemeler yapın. Unutmayın, başarıya giden yol sadece hayal kurmaktan değil, bu hayalleri gerçeğe dönüştürecek eylemleri uygulamaktan geçer. Warren Buffett'ın da dediği gibi, risk ne yaptığınızı bilmediğiniz zaman gelir. Bu nedenle ne yaptığınızı bilerek sağlam bir planla ilerlemek her zaman en iyi strateji olacaktır.
Kiyosaki'ye göre kişisel deneyim yapabileceğiniz en iyi yatırımdır. O asıl dersin kendi hatalarımızdan alındığına inanır. Kendisinin de nasıl yanlış kararlar aldığını, nasıl borca girdiğini ve yaptıklarından dolayı eleştirildiğini açıkça paylaşır. İster gayrimenkul almak, isterse yeni bir iş kurmak olsun. Her yatırım yaptığımda daha akıllı oldum. Çünkü deneyim sizi daha akıllı yapar, diyor Kiyosaki. Elbette sadece gerçekten yanlış olup olmadıklarını görmek için yanlış kararlar vermek mantıklı olmaz. Başkalarından destek alarak bariz hatalardan kaçınmak kesinlikle iyi bir fikirdir. Ancak bir kararın doğru olup olmadığından emin değilseniz deneyimi kendiniz yaşamanız başka şekilde öğrenilmesi mümkün olmayan dersler verecektir. Deneyimlerinize ve bilgiye yatırım yaparak hem riskleri hem de fırsatları değerlendirmeyi öğreneceksiniz. Kiyosaki'nin de belirttiği gibi deneyim en iyi öğretmendir. Robert Kiyosaki'den öğrenebileceğimiz dersler karmaşık değildir. Muhtemelen çoğu tespiti ve öğretiyi çeşitli zamanlarda duymuşsunuzdur. Ancak her zaman olduğu gibi esas soru bu dersleri uygulayıp uygulamadığınızdır. Uygulama ve eylem olmadan en paha biçilmez tavsiyelerin bile hiçbir anlamı yoktur. Kiyosaki sadece bilgiye sahip olmanın yeterli olmadığını, bu bilgiyi hayata geçirmenin esas olduğunu vurgular. Her seferinde bir tavsiyeyi uygulamaya koyarsanız bu küçük adımların biriktiğini ve yaşamınızda, işinizde ve banka hesabınızda nasıl büyük değişikliklere yol açtığını fark edeceksiniz. Başarıya ulaşmanın yolu öğrendiklerinizi sürekli olarak pratiğe dökmektir. Başlangıçta küçük görünen adımlar zamanla büyük ilerlemelere dönüşür. Kiyosaki'nin de dediği gibi büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bu anlayışı benimseyerek sürekli öğrenme ve uygulama döngüsünü hayatınızın bir parçası haline getirebilirsiniz. Özellikle finansal bağımsızlık ve kişisel gelişim alanında bu yaklaşım sizi hedeflerinize daha hızlı ve etkili bir şekilde ulaştıracaktır. Her adımda kendinize şu soruyu sorun. Bu bilgiyi nasıl uygulayabilirim? Bu soru sizi harekete geçmeye ve öğrendiklerinizi pratikte kullanmaya teşvik edecektir. Sonuç olarak Kiyosaki'nin öğretileri basit ama güçlü dersler içeriyor. Bu dersleri hayata geçirerek kişisel ve finansal anlamda büyük gelişim kaydedebilir, daha tatmin edici bir yaşam sürebilirsiniz. Çünkü gerçek özgürlük bilgi ve eylemin birleşiminden doğar.